Irak Devlet Televizyonu resmen duyurdu. Terör örgütü DEAŞ Musul'da çöktü. Kentteki hakimiyetlerinin simgesi olan bölge artık ordunun kontrolünde. Bahsi geçen yer on ikinci yüzyıldan kalma En-Nuri Camii, namı diğer Ulu Cami. DEAŞ'ın elebaşı Bağdadi üç yıl önce Musul'daki tek görüntüsünü bu camide vermişti. Sözde hilafeti de burada ilan etmişlerdi.
ضلالة في النار. واجعل.
Ulu Cami DEAŞ'lı teröristlerin Musul'daki hakimiyetinin simgesiydi. Bu nedenle en güçlü direniş gösterdikleri yerdi. Güvenlik güçleri adım adım ilerleyerek teröristleri sıkıştırdı, üç yüz elli kişi kaldılar. iki kilometre kareden daha küçük bir alanda kapana kısıldılar. yirmi bir Haziran'da da Ulu Cami'yi havaya uçurdular. Şu anda yerinde enkaz yığını var. Bu gelişme teröristlerin yenilgiyi kabullendiklerinin işaretiydi. Caminin bulunduğu bölgenin alınması ise sona iyice yaklaştıklarını gösteriyor. Musul'un birkaç gün içinde DEAŞ'tan tamamen temizlenmesi bekleniyor. Operasyon yavaş ilerliyor çünkü DEAŞ'ın elinde hala yaklaşık elli bin sivil var. Bu kişiler iki ateş arasında sıkışmış durumda. Halk canlı kalkan olarak kullanılıyor. Kaçmak isteyenler öldürülüyor. Evlerinde kalanlarsa güvenlik güçlerinin hava operasyonları nedeniyle ölümle burun buruna.
Gel gel gel.